Tekrardan merhabalar. Fi planlama defteri içerisindeki belki de en önemli noktalardan biri de bu. Bu işinize çok yarayacak. Sakın ama sakın üşenip de bunu doldurmamazlık yapmayın. TYT deneme ritmim diyor. Yıl içerisinde girmiş olduğunuz TYT denemelerinizin analizlerini buraya yazmanızı istiyorum. Burada tarih alanı var. Bu denemenin tarihi ne zamansa kesinlikle belirtin. Deneme adını yazın. Zorluk seviyesi de önemli. Çünkü öğrenciler kolay seviyede olan net durumları ile orta seviyede bir denemenin net durumları aynı olmayacaktır. Bu yüzden zorluk seviyesini de yazmanızı istiyorum. Doğrular, yanlış ve netleri nelerse bunları teker teker yazmanı istiyorum ve nihayetinde toplam net alanı da burada bulunmakta. TYT deneme ritmi çok çok önemli. Hatta öğrenci koçluğu yaptığım öğrenciler açısından olmazsa olmaz dediğim alan tam da burası. Bu yüzden bu planlama defterinde de olmasını istedim. TYT deneme ritmimi doldurmanı istiyorum. Ritmin ne? Merak ediyorum. Hatta bu alanın eğer mümkünse fotoğrafını çekip benim İnstagram sayfama gönderirsen sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere.